Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün alkol yapımında ilk aşama olan karbon filtre sisteminden bahsedeceğim sizlere. Alkolünüzü ne olursa olsun en kaliteliyi de almış olsanız mutlak ve mutlaka karbon filtre ile e, süzmenizi tavsiye ediyorum. Bunda en başarılı karbon filtre alkolde e, kokonat bazlı olanlardır. Yakından gösterebilirsen bu şekilde pet şişenin arka kısmını keserek içerisine doldurduk ve ucunda da makyaj temizleme mendili var. Bu şekilde güzel bir süzüm yaparak e, bir nebze alkolü damıtıyoruz ve bu şekilde tadı çok daha lezzetli olacaktır. Devamında diğer işlemleri göstereceğim. Ne kadar alkol, hangisi, neye ne kadar koyuyoruz, hangi kitleri kullanıyoruz, kitsiz nasıl yapabilirsiniz şeklinde videonun devamını izleyerek görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, aktif karbon filtreden geçirdikten sonra etil alkolümüzü ölçü kabımızda bir litre etil alkolümüzü döküyoruz. yüzde kırk alkolü olan bir votka veya viski yapımı için bunu arttırabilirsiniz ama tavsiyemiz bir, bir litre etil alkole bir nokta dört litre su ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir nokta dört ben erikli suyu kullanmayı tercih ediyorum. P H'ı yüksek farklı sular da kullanabilirsiniz. Bunların kutusunu kullandım. Mars falan kullanmayın. Tavsiye etmiyorum lezzet açısından. Ee, eğer ki yüz milim nasıl çıkartacağım derseniz bir buçuk litrelik suyun içerisinden bir su bardağı suyu çıkarttığınız zaman bir su bardağı yüz milimdir. bir nokta dört litre e, suyumuz kalıyor. Bunu da alkolümüzün içine boşaltıyoruz. Normalde meşe cipsiyle yapacaktım viskiyi. Ama e, en azından kitle yapalım, defalık deneyelim dedik. Renginin bu şekilde olmasına aldırış etmeyin. Bu düzelecektir. Bir iki tur şöyle biraz karıştırıyorum.
Kapağımı kapattım. Biraz daha karıştırmak için. Mümkünse bir beş dakika bunu dinlendirdikten sonra, e, kitinizi dökün. Hemen videoda hani size göstermek için hemen döküyorum. Dur. Arkadaşlar beş dakika dinlendi. Ondan sonra kitimizi alıyoruz ve boşaltıyoruz. Daha farklı markalarda renksiz olan viski kitleri var. Onları da denedim. Çok tatlı, yani lezzetli olanları mevcut. Bunlar genelde yirmi cc oluyor. bir litre alkol için. Tekrarlıyorum. bir litre alkol, etil alkole yirmi cc aroma, bir nokta dört litre su ekliyoruz. Hemen çalkalamak için şöyle birazcık suyla şişeyi hemen şöyle birkaç milim çalkalayıp tüm aromayı dökülmesini sağladım. Bunu tekrar karıştırıyoruz. Biz çok iyi süzdüğümüz için içerisinde kötü kot, koku, tat kalacağına inanmıyorum. Ama bunları, e, alabilmesi için, en azından biraz daha içiminin yumuşak olabilmesi için bunu dinlendirirken, yani ne kadar uzun süre dinlendirirseniz aroma o kadar yerleşir ve lezzetli olur. Ama bunu dinlendirirken, e, özellikle günde bir iki saat, daha fazla değil. bir iki saat boyunca kapağını açın. Kapaklı bir kap veya kavanoz. Tabii cam tavsiye ediyorum. Ben bunu göstermelik olarak yaptım. Bu şekilde bekletin ki içerisindeki tüm reaksiyonlar dışarı çıksın. Ürünümüz hazır. Bunu yaklaşık on iki saat dinlendirdikten sonra gönül rahatlığıyla tüketebileceğiz. Teşekkür ederiz.